Genelde dikkatten kaçan bir özellik. Değerli bir Midea klima kullanıcısı dostumun ya Adem abi şu konuyla ilgili de vatandaşı bilgilendirebilir misin, uyarabilir misin demesi üzerine hemen uyguladım kendi klimamın kumandasında. Kumandanın ekranında on dokuz görüyorsunuz ancak aslında benim klimaya ayarladığım değer yirmi dört. Onu da şuradan da anlayabilirsiniz. Bakın zaten herhangi bir komut vermek istediğimde bana yirmi dört rakamını gösteriyor. Neden bu kumanda daha değişik bir rakam gösteriyor? on dokuz, yani oda sıcaklığını gösteriyor. Bugün gündem toplantısı olan bir gündü. Dışarıdaydık. O yüzden klima kapalıydı. Eve geldik. İçerideki ortam on dokuz dereceymiş. Ben klimayı yirmi dört derecede çalıştırdım. Bahsettiğim özellik nedir? Bakın şurada Options yazan bir buton var. Bu butona bastığımda yanıp sönen özelliği görüyor musunuz? Bu Follow Me, yani beni takip et veya beni hisset denilen özellik. Bu butona bastığınızda ve OK dediğinizde ben şimdi kapatmış oldum. Çünkü size göstermek için açmıştım. Display'in yirmi dörde döndüğünü görüyoruz. Options butonuna bastığımda o yanıp sönerken OK butonuna bastığımda aktif etmiş oluyorum. Bekliyorum, yirmi dereceye düşmüş oluyor. Hatta bunun ne kadar doğru çalıştığını veya doğru çalışıp çalışmadığını anlamak için şöyle bir şey de yapabiliriz. Klimanın sıcak hava üflediği menzile doğru ben bu kumandayı tutayım şöyle. Biraz bekleyelim bakalım. Evet, yirmi bir olduğunu gördük. Bunu tekrar aşağı götüreyim. Yani kumanda hangi bölümdeyse evinizde kumandanın bulunduğu bölümdeki sıcaklığı sistem dikkate alacaktır. Bilginiz olsun. Dolayısıyla ben bu kumandayı yanımda aldım. Mutfaktayım mesela. Ben mutfağın en uç noktasına götürdüm. Mutfak bankosunun üstüne koydum. Ve bekliyorum burada. Gördüğünüz gibi yirmi saniyelik bir bekleme sonrası yirmi bir dereceye düştü tekrar. yirmi ikilere yükselmişti biliyorsunuz. Dolayısıyla anlatmak istediğimiz konu nedir burada? Aslında bu Midea Prime klimada birçok tüketicinin ya dikkatini çekmeyen ya bilmedikleri başka özellikler de var. İşte Follow Me dediğimiz veya beni hisset dediğimiz özellik bunlardan birisi. Çalışması için ne demiştik? Options butonuna basıyoruz. Buradaki böyle küçük insan simgesini görüyoruz. Biz o simgeyi gördükten sonra OK butonuna bastığımızda aktif etmiş oluyoruz. Yok ben istemiyorum, kumandanın olduğu yere göre değil klima kendi sensörlerine göre çalışsın diyorsanız Options düğmesine basar ve onayladığımızda sistemi iptal etmiş oluruz. Ekranda odadaki mevcut sıcaklığı değil sizin ayarlamış olduğunuz sıcaklığı göstermeye devam eder. Midea Prime kullanıcılar için yine küçük notlar paylaşmaya zamanla devam edeceğim. Görüşürüz, hoşça kalın.